Uyku apnesi bir gece önceden hasta bölünmüş uykular iyi uyuyamamayla yataktan kalktığı ve derin uyku sırasında iyi oksijenlenmediği için iyi geceliğin dinlenememenin ve oksijenlenmemenin uzantısı olan şikayetler ortaya çıkar. Bunlar içerisinde sabah baş ağrılarını, yataktan dinlenmiş kalkamama, yorgun hissetme, gündüz işe başladıktan sonra uygunsuz saatlerde uykuya meyil, özellikle toplantı sırasında sabahleyin yapılacak bir toplantıda güne insanın dinç başlaması gerekirken uyuma arzusu veya toplantı sırasında uykuya dalmak, araba kullanırken uykuya dalmak veya uykuya meyil. Bu yüzden trafik kazası geçiren hastalarımız var ve bu önemli bir konu. Onun dışında unutkanlık, sinirlilik, depresyon, cinsel isteksizlik gibi şikayetlere yol açar.